Herkese merhaba, ben Evren Dede. Bir Yunanistan gündemiyle daha sizlerle bir aradayım. Bugün tarihlerden yirmi iki Haziran Salı. Önce sizlere sunacağım haberlerin başlıklarını aktarıyorum. Yunanistan'da ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Deniz salyası Batı Trakya'ya yaklaşıyor. Şimdi de Gökçeada'da görüntülendi. Eski belediye başkan yardımcısı kalbinden bıçaklanmış halde bulundu. Kız kavgasında iki yaralı. Zayıflamak için ameliyat olan Selanik'teki on dört yaşındaki kız yaşamından oldu. Profesör Gravanis dördüncü dalga sadece aşı yaptırmayanları etkileyecek dedi. İskeçe'de genç kızlara sarkan adam kameralara yakalandı. Motor Oil şirketi Gümülcine'ye fabrika kuracak. Jumbo sahibinden ani karar, yeni ürün almayacak. Glikanera katilin avukatı onu tek ilgilendiren kızı dedi. Katil koca on altı yıl sonra hapisten çıkabilir. Ve kavurucu sıcaklar geliyor. kırk dereceye varan sıcaklar göreceğiz. Eğer bütün yayını değil de başlıklar arasından seçtiklerimizi izlemek istiyorsanız videonun hemen altında yer alan açıklamalar bölümünden haber başlıklarının yanındaki dakikalara tıklayarak istediğiniz içerikleri izleyebilirsiniz. Hazırsanız Yunanistan gündemine başlıyorum. Yunanistan'da ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Hafta sonu hakim olan kötü hava şartları bazı bölgelerde beraberinde doğal afetleri de getirdi. yirmi Haziran Pazar günü Tesalya bölgesinin Trikala ve Kardiça şehirlerine dolu düşerken pek çok ekili tarımsal ürün de zarar gördü. Özellikle Trikala'da yerel basının aktardığına göre düşen dolunun ceviz büyüklüğünde olduğu aktarılıyor. Deniz salyası Ege'ye doğru ilerliyor. Şimdi de Gökçeada'da görüntülendi. Marmara Denizi'nde görülen ve Ege'ye doğru ilerleyen müsilaj deniz salyası Gökçeada İmroz Adası çevresinde görüldü. Marmara Denizi'nin dibini ve yüzeyini saran deniz salyası olarak da adlandırılan müsilaj rüzgarın etkisiyle Ege'ye doğru sürükleniyor. Müsilaj son olarak Çanakkale'nin Gökçeada ilçesinde görüldü. Uzmanlar müsilajın ileride Batı Trakya sahillerine de gelme olasılığını göz ardı etmiyor. Gökçeada'nın güneyindeki Las Koyu'nda drone ile yapılan çekimlerde su üzerinde beton görünümü oluşturan müsilaj parçalar halinde de görülebiliyor. Umarız uzmanlar ve yetkililer müsilaja en kısa sürede bir çözüm bulurlar. Bir başka habere dönüyorum. Eski belediye başkan yardımcısı kalbinden bıçaklanmış halde bulundu. Yunanistan'ın Nafpaktos bölgesinde eski belediye başkan yardımcısının kalbinden bıçaklanmış olarak bulunması yerel toplumu şoka uğrattı. Eski belediye başkan yardımcısı Christos Chortos, Galata bölgesindeki evinin deposunda kalbinden bıçaklanmış şekilde kardeşi tarafından bulundu. Deponun kapısının kilitlendiği ve büyük ihtimalle çığlıkların duyulmaması için yüksek sesle de müzik açıldığı düşünülüyor. Polis olayın cinayet mi yoksa intihar mı olduğunu araştırıyor.
Kız kavgasında iki yaralı. Başkenti Atina'da kamuoyunda şaşkınlık etkisi yaratan bir olay yaşandı. on sekiz yaş altı yedi kız birbirine girdi. Kavgada biri diğeri hafif yaralı olmak üzere iki kız bıçaklanarak yaralandı. Yaralanan kızlar acilen hastaneye kaldırılırken kavganın neden çıktığıysa öğrenilemedi. Polis olayla ilgili soruşturma başlatmış durumda. Selanik'e dönüyorum. Yunanistan gündeminde zayıflamak için ameliyat olan on dört yaşındaki kız maalesef yaşamından oldu. Selanik şehrinde fazla kilolarından şikayetçi olan ve bunun için midesine kelepçe taktırmaya karar veren on dört yaşındaki kız yaşamını yitirdi. Ailesinin onayıyla özel bir hastanede ameliyata alınan kız taburcu olduktan sonra rahatsızlandı. Ameliyatı gerçekleştiren doktorla görüşen aile durumu anlattığında doktor kendilerine sakin olmalarını, önemli bir şey olmadığını aktardı. Kısa süre içerisinde durumu daha da ağırlaşan on dört yaşındaki kız çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayata veda etti. Profesör Gravanis, dördüncü dalga sadece aşı yaptırmayanları etkileyecek diyor. Girit Üniversitesi Eczacılık Fakültesi profesörlerinden Achilleas Gravanis, koronavirüs de dördüncü dalganın sadece aşı vurdurmamış olanları etkileyeceğini söyledi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Hindistan varyantının son derece tehlikeli olduğunu ve yüzde altmış daha bulaşıcı olduğunu belirten Profesör Gravanis, buna karşı Pfizer, BioNTech ve AstraZeneca aşılarının her iki dozunun da vurulması halinde korunabileceğini, Moderna ve Johnson and Johnson'ın koruyup korumadığının ise araştırma altında olduğunu söyledi. Sonbahara kadar aşı vurdurmuş olanların oranının yüzde yetmişe ulaşacağını belirten profesör, vurdurmayan yüzde otuzu korumak için ekonomik ve sosyal olarak bahane olamayacağı gerekçesiyle yeni bir sokağa çıkma kısıtlaması getirilemeyeceğini, dolayısıyla da aşı vurdurmayanların büyük risk altında olduklarını söyledi. Gravanis, aşı vurdurmaya koşun, yetişin ifadelerini kullandı. İskeçe'de genç kızlara sarkan adam kameralara yakalandı. Batı Trakya'nın İskeçe şehrinde on sekiz yaş altı kız çocuklarına sarkıntılık eden bir sapık mağazanın kamera görüntülerine yakalandı. İskeçe çarşısında bir işletmenin özel kameralarına yansıyan görüntülerde kimliği bilinmeyen adamın on sekiz yaş altı grubuna sarkıntılık ettiği görüntüleniyor. Turlamak üzere sokağa çıkan kızların arkasına takılan adamın bir süre kendilerini takip ettiği, kızların adımlarını hızlandırması üzerine koşarak onlara yaklaştığı ve elini pantolonun içine soktuğu görülüyor. Kızların hemen polise haber verdiği vurgulanırken sapığın kısa saçlı, şişman, orta boylu olduğu ve üzerinde lacivert tişört olduğu ifade ediliyor. Batı Trakya'dan bir başka haber, Motor Oil şirketi Gümülcine'ye fabrika kuracak. Motor Oil C E O vekili Petros Canetakis, Gekterna şirketiyle işbirliği halinde Gümülcine'ye bir doğalgaz birimi kurulmasının stratejik bir hamle olduğunu söyledi. sekiz yüz yetmiş beş megawattlık birimin iki bin yirmi dört yılında faaliyete geçeceğini belirten Canetakis, bütçesinin ise üç yüz yetmiş beş milyon euro olduğunu söyledi. Proje finansı konusu için şimdiden bankalarla yatırım görüşmelerinin başladığı aktarılıyor.
Jumbo sahibinden ani karar, yeni ürün almayacak. Yunanistan'ın gözde market zincirlerinden Jumbo'nun sahibi Apostolos Vakakis depolardaki mallar boşalana kadar yeni ürün temin etmeme kararı aldı. Kargo ve hammadde fiyatlarının astronomik şekilde artmasıyla birlikte ürünlerin pahalanacağına dikkat çeken Vakakis, fiyatlar sabitleşene kadar yeni şubede açılmamasını kararlaştırdı. Projesinin ne olduğu sorulan ünlü iş adamı, reçetemden bahsetmeyeceğim ve onu rakiplerime sunmayacağım ifadelerini kullandı. Bir başka habere dönüyorum. Glikanera katilinin avukatı, onu ilgilendiren tek şey kızı dedi. Başkent Atina'nın Glikanera bölgesinde yirmi yaşındaki eşinin on bir aylık bebeğinin önünde canını alan otuz iki yaşındaki Babis Anagnostopoulos'un avukatı Vasili Stavrou Sky Televizyon kanalına konuştu. Katilin suçunu kabul ettiğini, cezasını çekmek istediğini, özür de dilediğini söyleyen avukat Anagnostopoulos'u tek ilgilendirenin küçük kızı olduğunu söyledi. Vekilinin kendisine alacağı ceza konusunda soru bile sormadığını belirten Stavrou, tek ilgilendiği kızı, onun alınıp başka bir aileye verileceği ve hayatından çıkarılacağı gibi duymuş dedi. Avukat Caroline'ın ailesiyle Anagnostu'nun ailesi iletişim halinde. Minik yavruyu katilin ailesinin büyütmek istediği konuşuluyor dedi. Öte yandan katil koca ise on altı yıl sonra hapisten çıkabilir. Başkent Atina'da gerçekleşen ve tüm ülkenin kanını donduran cinayet sanığı otuz üç yaşındaki Babis Anagnostopoulos kendisiyle ilgili savcının istediği ceza da belli oldu. Buna göre katile cinayet, hayvan öldürme, sahte ihbar ve sürekli olarak yalan tanıklık suçlamaları yöneltilmiş durumda. Yunanistan'da cinayet suçu on yılla ömür boyu hapis arasında cezalandırılırken köpek öldürme suçu en fazla on yıla kadar cezalandırılıyor. Yalan ihbar suçu bir yıla kadar, sürekli yalan tanıklık suçuysa üç aydan bir yıla kadar ceza öngörüyor. Her ihtimale karşı mevcut yasalarla on altı yıl yatmış olan suçlular sonrasında belirli kısıtlamalarla hapisten çıkabiliyor. Yunanistan gündeminde son olarak kavurucu sıcaklar geliyor haberimiz var. kırk dereceye varan sıcaklarla karşılaşacağız. Yunanistan'da yirmi iki Haziran Salı günü itibariyle kavurucu sıcaklar gelirken yirmi dört Haziran Perşembe ile yirmi altı Haziran Cumartesi günleri arasında hava sıcaklığı tavan yapacak. Atina Meteoroloji Servisi'nin verilerine göre yirmi yedi Haziran Pazar gününe kadar sürecek olan aşırı sıcaklar çerçevesinde bazı bölgelerde ısı derecesi kırk üç dereceye kadar yükselecek. yirmi iki Haziran Salı günü ise ülke genelinde sıcaklığın otuz yedi ile otuz dokuz dereceye kadar çıkması bekleniyordu. Öte yandan hala bazı bölgelerde de dolu yağma ihtimali bulunuyor. Bir Yunanistan gündeminin daha sonuna geldik. Ben Evren Dede. Eğer yayınlarımı beğeniyor ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Bir başka Yunanistan gündeminde bir araya gelinceye dek hoşça kalın.